Golden League Antalya La Liga karşılaşması. Darkstore Konyalılar FC karşı karşıya. Konyalılar namağlup liderliğini sürdürürken Darkstore inişli çıkışlı bir performans sergiliyor. Şimdi uzun bir top. Ahsen kafayla indirdi Ulaş. Tekrar Ahsen. 2'ye 1 denemesi başarısız. Top Darkstore savunmasında. Murat verdi pasını sol tarafa doğru, biraz hızlı. Top kaybı. Körce şimdi. Orta alan. Furkan uzun bir sakatlığın ardından tekrar sahalarda. Furkan Uzun ligin başarılı oyuncusu. Top aldı şimdi. Furkan sol ayakla vurdu Furkan. Dışarıya. Dileriz ki bundan sonra aynı yaşadığı problemi veya benzerini bir daha o dahil hiçbir oyuncu yaşamasın. Tek dileğimiz bu ligde bu. Şimdi uzun bir top. Ahsen kafayla indirdi. Furkan topun sahibi. Furkan topuna müdahale. Top Darkstore oyuncularında. Serkan şimdi. Orta alandan gelişiyor atak. Sağ tarafa geldi top. Furkan. Ahsen tekte bıraktı. Tarık iyi bir çalım. Tarık ikinci çalım ayağından biraz açtı. Tarık topu tekrar kazandı. Oyuna tuttu fakat önüne alamadı. Şimdi iyi pas. Sağ tarafa etkili geldi Darkstore. Ahsen. İyi müdahale taç. Şimdi köşe vuruşu kullanılıyor. Orta geldi. Körce karşıladı kafayla Davut. Davut topun sahibi. Davut. Davut istediği pası aktaramadı. Şimdi Ulaş. Ulaş. İyi çıkar topu oradan. Aslan ortaya pas. Furkan tekte oynadı Ulaş. Ulaş çekti soluna. Ulaş vurdu dışarıya. Şimdi köşe vuruşu kullanıyor sağ taraftan Darkstore. Orta geldi. Kafayla karşıladı Tarık. Şimdi Davut'un önünde kaldı Davut. Davut karşı karşıya Davut. Kaleci başarılı. Maçın ilk net gol pozisyonu Davut'tan geldi. İlkay kalesinde iyi yer tuttu. Şimdi İlkay kale vuruşu kullanacak. Salim uzun bir top gönderdi Salim. Ahsen kafayla dokundu taç. Samet kullanıyor taç atışını.
Samet uzun bir top. Körce sektirdi. Tarık. Tarık pası yere. Davut solda boşluk var. Oraya verilmedi. Davut sürdü. Davut verdi pasını ceza sahası. Gol pozisyonu. Savunmada çok iyi müdahale. Atak devam ediyor. Ulaş sıyrıldı. Ulaş verdi geriye. Şut Davut'tan ve gol. Davudov. Skor 1-0. Az önce kaçırdı karşı karşıya pozisyonda bu kez. Ulaş'ın asistini iyi bitirdi Davut. Buraya geldi ve göremediğim birini Afşar abi olabilir. Gol sevinci onunla paylaştı. Şimdi Ahsen. Ahsen'in uzun topu. Sekti top. Ahmet Şeker'den taş Konyalıların. Furkan orada. Furkan yaptı ortasını. Savunma karşıladı. Şimdi kontratak olabilir. Tugay. Tugay'ın pası Samet'e. Samet. Samet'ten uzun bir top dışarıya. Şimdi Kazım. Şut, sekti top. Korner. Köşe vuruşu kullanılıyor şimdi. Orta geldi. Bir kafa. Orada bir tehlikeli hareket var. Endirek. Şimdi Salim uzun bir top gönderdi. Tarık kafayla karşıladı. Furkan. Furkan aşırdı. Ahsen'e. Ulaş kaleye baktı. Ulaş vurdu. Kaleci İlkay. Köşe vuruşu kullanılıyor. Orta geldi. Herkes aşan top. Davut oyunda tutamadı. Out. Şimdi orta alandan geliyor Darkstore. Samet. Samet geriye bıraktı. Bir çalım Murat uzaklardan vurdu. Murat dışarıya attı. Şimdi pas geçmedi. Ahsen'de kaldı. Ahsen. Ahsen'in pası. Davut. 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 Kale yönelmedi. Bu arada gol pozisyonu. Kaleciden seken top. Samet uzaklaştırdı. Bir anda Kazım'ın önünde kaldı. Taçta oyun devam ediyor. Tarık uzun bir top. Sekti top. Korner. Şimdi orta bir kafa Davut'tan sekti, bir şut daha ve gol. Yine Davut. Kendisinin ikinci, takımının da ikinci golü Davut'un. Skor 2-0. Konyalılar çok rahat ilk yarıdan. Şimdi Furkan. Furkan sağına, soldan geçti. Furkan. Bastı topun üstüne Furkan. Geriye bıraktı Ulaş'a. Ulaş. Ulaş'tan bir çalım. Ulaş. Verdi pasını Ahsen vurabilir. İyi bir sol ayak. Ahsen. Kaleye yönelmedi. Tarık tekrar doldurdu. Davut'un kontrolü. Savunma uzaklaştırdı taç.
Ulaş topu kazandı, aktardı sağ tarafa Körce'ye. Körce topla çıkıyor. Körce sıyrıldı. Körce yerden vurdu, kaleci çıkardı. Davut'ta kalır mı, kaldı. Davut önüne iyi alamadı. Kontratak olabilir. Sol taraftan gelişiyor atak. Körce dokundu. Taç hemen kullanıldı. Sol taraftan gelişiyor Darkstore atağı. Murat zorladı, çevirdi içeriye. Out. Şimdi Ulaş. Ulaş'ın önünde kaldı top. Aktardı sağ tarafa, Furkan kesti. Kaleci başarılı. İlkay hemen başlattı oyunu. İyi yere Ahmet Şeker'e. Ahmet. Ahmet'in pası. Ortaya Hakan. Hakan vurdu, dışarı attı. Şimdi Salim. Salim toplayı çıktı. Rakip yer alana girdi. Salim'in pası iyi yere. Gol pozisyonu olabilir. Serkan top dışarı çıktı. Darkstore'un maçın başından beri yakaladığı en net gol pozisyonu. Şimdi köşe vuruş kullanıldı. Dışarı pas, şut geldi. Farklı şekilde dışarıya taç. Körce taç atışını kullandı. Uzun bir top. Oradan kaleci İlkay'a geldi. Şimdi uzun top. Tarık savunmada dikkatli. Tarık. Pas orta alana Ulaş'a. Ulaş topu çıkarıyor. Ulaş geriye bıraktı. Tarık. Tarık'tan çok şık bir pas. Körce şimdi. Körce verdi pasını Furkan'a. Furkan, Davut. Körce boşta kalan top uzaklaştı savunma. Şimdi Darkstore geliyor. Tugay, ona yapılan hareket faul. Orta alandan kullanılıyor serbest vuruş. Tugay kale düşündü, sekti. Samet'in önünde kaldı. Hakan. Taç kullanacak. Şimdi uzun top. Salim. Hakan. Tugay, etkisiz vuruş Tugay'dan. Şimdi Körce. Körce uzun bir top gönderdi. Harika yere Davut. Adeta tabiri caizse ağzını attı Körce'ye Davut'un harika pas. Davut iyi de vurdu fakat top kaleye yönelmedi. Taç. Şimdi Ulaş. Davut. Davut. Kazım'la 2'ye 1. Kaleye baktı, vurabilir. Sert şut ve gol oldu.
Hat-trick. İlk yarıda hat-trick. Davut'tan. Davut 3, Darkstore 0. Şimdi ortadan tekrar geliyor Konyalılar. Kazım attı çalımını. Davut aldı, çekti, vurdu. Kaleci Kay çıkardı. Ulaş vurabilir. Ulaş vurdu. Harika bir gol. Çok iyi sol ayak yerden. Çok iyi isabetli bir şut. Sonucunda gelen Konyalıların 4. golü. Skor 4-0. Şimdi uzun bir top geldi. Davut kafayla indirdi. Furkan. Kazım elle oynama. Kazım'dan. Darkstore hemen kullandı atışı. Sol taraftan gelişiyor atak. Salim de bindirdi savunmadan. Salim. Körce'nin müdahalesi, korner. Orta geldi. Tugay kontrol etti. Şut.
Teyze öldürecek gerçekten.
Dışarıya çıktı. Bu kez balkona çıkmadı.
Tamam tamam.
Köşe vuruşu kullanılıyor. Hakan kesti içeriye. Seken top. Ulaş dokundu. Son olarak.
Furkan giderim dedi.
Davut zorluyor. Davut dokundu. Biraz hızlı bir top. Davut oyunda tuttu derken top dışarıda. İyi bir centilmenlik Davut'tan. Şimdi Hakan. Hakan uzun bir top gönderdi. Gönderdiği yerde hiçbir takım arkadaşı yok. Top doğrudan Serkan'da kaldı. Şimdi sağ taraf Furkan. Furkan. Furkan sırdı birer birer rakiplerinden. Furkan çevirdi içeriye. Harika bir gol. Furkan Uzun'un mükemmel taşıdığı top. Davut çok şık bitirdi. Skor 5-0. Hoş geldin Furkan Uzun. Davut ayak dışı pası yere, Furkan'da kaldı. Furkan İlkay. Furkan'la gole yaklaştı Konyalılar. İlkay izin vermedi. Şimdi Tarık. Tarık topu süratli. Tarık. Tarık. Tarık arka taşıyor. Ahmet'e takıldı. Tarık gene dokundu o topa. Son olarak Ahmet'ten çıkan top taç. Furkan hemen başladı Körce ile. Körce. İyi fake. Körce topu çok iyi taşıdı. Körce sekti. Şimdi Ulaş. Ulaş yaptı ortasını. Bir kafa üstten dışarıya. Şimdi Ulaş. Ulaş topla çıkıyor. Önü boş. Ulaş taşıdı. Ayak içinde de pas yere Davut'a. Davut Furkan'a kazandırdı. Furkan onun pası ceza sahası. Ulaş. Ulaş. Ulaş Arı skoru 6-0 yaptı. Bu onun kaydettiği ikinci gol.
Şimdi santra yapılıyor doğrudan kaleye. Direkt dışarıya çıktı bu top. Konyalılar ilk yarıdan fişi çekti. Çok iyi futbol sergiliyorlar bu sezon. Her sezon öyle fakat bu sezon sistem çok iyi. Takım çok iyi oturmuş durumda. Gene geliyorlar soldan Davut kesti içeriye. Gönderdi yerde. Ahsen yok. Şimdi Hakan. Hakan sağ tarafa. Savunma arkasına pas Tarık. Tarık izin vermedi. Tarık. Tarık rakibinden iyi sıyrıldı. Topu iyi kurtardı. Taşıdı topu. Pas harika yere Davut'a, kale çıktı. İlkay. İyi yer tuttu İlkay. Top Furkan'da. Furkan'ın pası şık. Körce. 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 Dokunamadı orada. Kazım ve Davut. Top dışarıya çıktı. Şimdi uzun bir top geldi. Hasan dokundu kafayla. Tugay önüne alamadı. Korner. Şimdi köşe vuruş kullanıyor Darkstore. Orta geldi. Kafa savunmadan arkaya sekti. Şut gelir mi? Samet sol ayaklı şut. Harika bir gol. Dark Store'un ilk golü. 7 numaralı formasıyla Samet Fersiz. Çok şık bir gol imza attı. Skor 6-1. Hasan ters tarafı düşündü. Davut'un önünde kalır mı? İlkay boşta kalan top. Davut. Davut golü kaydetti fakat Davut kendisi söyleyerek, kendisi topun eline çarptığını söyleyerek golün geçerli kazanmasına izin vermedi. Sen gibi sporcu her lige lazım Davut. Şimdi Salim. Salim aşırdı. Kaleci Serkan. İyi yer tuttu gene aşırdı. Şimdi Davut'a doğru. Davut kafayla sektirdi Kazım'a doğru. Kazım önüne alamadı. Top yine Davut'ta. Davut vurabilir. Kaleye baktı, vurdu. İlkay çıkardı. Tekrar Davut'a geldi. Davut. Bas topun üstüne. Ulaş. Ulaş. Ulaş geriye. Ahsen. Bindirdi içeriye. İndi çizgiye. Ahsen kesti. Herkes aşan top. Furkan. Furkan uzun. Körce'ye doğru bir pas. Ahmet kesti taç. Körce kullanıyor atışı, orta geldi. İlkay ve karar penaltı. Orada Hakan'ın elle müdahale ettiğini söyledi. Karar penaltı. Penaltı kazandı Konyalılar, topun başında Davut var. Davut geldi, vurdu, attı golü. Davudov dördüncü golünü kaydetti. Mücadelede ilk yarıda. Hakan sol tarafa aktardı topu. Murat. Samet.
Samet zorluyor pozisyonu. Top kayboldu. Konyalılar çıkıyor şimdi Kazım. Kazım topla süratli. Kazım. Kazım vurur. Vurabilir. Ceza sahası çıkardı içeriye. Bir gol daha. Bir gol daha. Kazım harika sürdü. Çok iyi taşıdı topu. Davud'a 5. golünü attırdı. 8-1. Skor tam 8-1 ve ilk yarı. Şimdi santra yapıldı. Salim. Bu dakikalarda ileride. Tugay Salim'e doğru pas. Tarık dikkatli savunmada. Tarık açtı oyunu. Şimdi Hasan topla çıkıyor. Ahsen istediğini yapamadı. Şık bir çalım. İyi geldi. Darkstore. Ceza sahası. Gol pozisyonu. Boşta kalan top. Kaleci Serkan. Topun sahibi. Ömer'in gitmesine izin vermedi. Şimdi Davut. Hakan'a sırma çabasında Ulaş. Ulaş verdi pasın sağ tarafı Furkan'a. Furkan. Tekrar Ulaş. Salim dokundu. Körce vurdu yerden. Sekti top. Oyunda kalır mı? Kaldı. Kazım oyunu tuttu. Ahsen geldi yardımına. Ahsen aldı topu. Ahsen bir fake. Yaptı ortasını. Bir şut. Direkten döndü İlkay. Furkan da gole çok yaklaştı. Konyalılar. Direkten dönen top İlkay'da kaldı. Şimdi gene Konyalılar hata izliyoruz. Davut. Top kayboldu. Şimdi savunma arkasına pas Tarık. O nasıl müdahale Tarık? İki kişiye gelmesini engelledi adeta. Şimdi taş kullanıldı. Tempo yükseldi. İlk yarının son dakikalarında Tugay. Tugay bıraktı. Ahmet. Tarık savunuyor. Ahmet. Tugay oynadı. Tugay tekte oynadı. Yaptı ortasına. Sekti arkaya. Gol pozisyonu. Çizgi üzerinde Körce'nin müdahalesi. Ve ilk yarı sona erdi. Karşılaşmada ikinci yarıdayız. 8-1'lik Konyalılar üstünlüğü. Şimdi Davut maçın yıldızı. Şu ana kadar Konyalılar'da net en iyi performans ve maçın genelinde en iyi performans sergileyen isim Davut. Tarık topla çıkıyor. Sol tarafa doğru oynadı Kazım'a. Kazım girdi topun dibine, harika yere pas. Furkan dokundu kafayla, İlkay çıkardı. Orta geldi. Herkes açan top en arkada Körce. Körce bir çalım. Yaptı ortasını, İlkay başarılı. Şimdi uzun bir top. Ahsen. Ahsen Samet kazandı topu. Ahsen gitti, topu kazandı. Salim.
Uzun bir top şimdi. Davut. Davut top kaybı geldi. Hakan araya girdi. Hakan topla çıkıyor. Davut onu rahatsız ediyor. Taç. Darkstore'un. Şimdi Salim. Topuna müdahale. Furkan. Furkan sıyrıldı. Furkan. Onun vuruşu sekti. Top gene Furkan'dan kaybetmedi. Sağ tarafa aktardı. Körce. İsabet yok. Bu arada top kaybı. Körce verdi pasını. Davut. İlkay pas hatası yaptı. Kazım araya girdi. Pasını verdi. Davut. Bu maçta en iyi yaptığı işi yaptı. İyi bitiriciliğini yine konuşturdu. Şimdi Kazım. Gene geliyor Konyalılar. Ahsen önüne aldı. Vurdu. Harika bir gol. Ahsen müthiş sol ayak. Bu maçı da boş geçmedi. Ulaş. Sağ taraf pas. Körce. Sekti top, atak devam ediyor. Davut aşırdı içeriye. Kafayla müdahale savunmadan. Ulaş kafaya dokundu. Tarık'a kazandırdı. Şimdi Ulaş. Körce atağın yönünü değiştirdi ters tarafa. Kazım var orada. Kazım'ın sert şutu dışarıya. Salim. Tekte oyun sol tarafa. Ahmet. Ahmet bindirme var sol taraftan. Şimdi gördü Murat'ı. Murat. Murat sırma çabasında. Murat. Körce izin vermedi. Oyun durdu. Köşe vuruşu. Şimdi köşe vuruşu kullanılıyor. Orta geldi. Herkes aşağı, top dışarıya. Kazım. Ulaş da önde. Ulaş. Ulaş. Ulaş savunma arkasına pas. Davut çok iyi dokundu. Top kaleye yönelmedi. İlkay kale vuruşunu kullanıyor şimdi. İlkay'ın uzun topu Tarık bıraktı. Top Serkan'da. Tarık pası biraz kısa düştü. Top gene Ulaş'ta kaldı. Ulaş. Ulaş bıraktı sağ tarafa Davut'a. Davut Ahmet'ten sıyrıldı. Yaptı ortasını. Gol pozisyonu. Ulaş, Kazım dışarıya. Bu arada top kaybı. Davut araya girdi. Davut. Yanılmıyorsam 7. golü. Davut atmaya devam ediyor.
Şimdi Darkstore geliyor sağ taraftan Hakan'la Hakan. Hakan'ın vuruşu. Tarık'tan seken top. Yine Tarık'ta kaldı. Tarık sol taraftaki boşluğu iyi gördü. Kazım yerden bıraktı. Furkan gelişine vurdu. Sekti top. Taç. Ahsen gitti hemen kullanmaya. Ahsen yaptı ortasını. Kafayla müdahale savunmadan. Şimdi sağ tarafa doğru iyi bir pas. Ahmet. Onun için biraz hızlı bir top. Davut. Davut. Davut topu kaptırmadı. Davut. Davut ceza sahası. Gol pozisyonu. Kim atacak? Kazım attı. Arkasında Furkan da vardı. Davut bu kez asist yaptı. Kazım golünü kaydetti. Şimdi Ulaş. Ulaş sağdaki boşluğu gördü. Körce. Ulaş en sola. Ahsen'e. Ahsen vurabilir. Ahsen vurdu. Attı golü. Onun önünü açarsanız yapacağı şey çok belli. Kaleye sert bir şut ve yüksek ihtimalle sonucu gol. İki kere denedi, ikisi de gol oldu. Ulaş şimdi sol tarafı açtı. Yine Konyalılar geliyor. Atmaktan yorulmadılar adeta. Darkstore oyundan çok düşmüş durumda. Davut. Davut. Davut yine kaydetti. Fark çok ciddi şekilde açıldı. Şimdi Furkan. Furkan aşırdı arkaya. Davut. Ayağına gelen her top sanırım maçta gol oldu. Muhteşem performans sergiliyor. Kariyer maçı olabilir. Samet. Samet sığdı rakibinden. Samet. Samet. Samet bas topun üstüne. Ahsen iyi bir koşu attı. Geri geldi, savunuyor onu. Samet yine sıyrıldı Ahsen'den. Samet arka arkaya çalımlar. Serkan sektirdi, korner. Şimdi köşe vuruşu kullanıyor Darkstore.
Aynen, acelem var herhalde. İçişleri Bakanı arıyor.
Tarık'ın eve gitmesi gerektiği konuşuluyor. İçişleri Bakanı arıyormuş evden. <laughs> Şimdi Samet. Samet sırlamadı. Furkan'dan taç. Darkstore'un. Geriye doğru pas. İlkay. Gelişi güzel vuruş. Oyunda kalır mı? Taç. Ahsen var o bölgede.
Kazım, Davut tekte oynadı. Tekrar Kazım. Ceza sahası gol pozisyonu. Ulaş Arı. Bu kez golü kaydeden o. İlkay pası kısa düştü, Davut'ta kaldı. Davut bıraktı. <laughs> Davut attı. Kazım kendisi atabilirdi, atmadı. Davut'u attırdı. Golün ismi Davut. Şimdi Körce savunma arkasına pas. Davut bomboş döndü, vurdu. Az farkla dışarı gitti. Bir kere de kaçırsın. Bir kere de kaçırsın. Baskı var ön alanda. Samet iyi çıktı oradan. Samet. Samet. Arka arka çalımlar kaptırmıyor. Samet bir rakibden daha sırdı. Yerden vurdu Serkan. 4'e 5'e 0 geliyor Konyalılar. Kazım bıraktı. Körce, Davut. Takım haline Davut'a çalışıyor Konyalılar. 10 veya 11. golü tek maçta gol kralına kafaya oynuyor olabilir. Şimdi Furkan yerden bıraktı. Tekrar Davut'a geldi. Davut vurmadı bu kez. Ulaş. Ulaş. Davut bu kez asist yapacağım dedi. Ulaş'a asistini yaptı. Furkan sağ tarafa top aldı Furkan. Furkan bastı topun üstüne. Pasını verdi. Orta geldi. Davut dışarı vurdu ve karşılaşma sona erdi.